Efendim anne. Ben şeydeyim anneciğim. Biz annelere geldik de lafa dalınca arayamadım. Anne ya, bu gece burada kalsam sorun olur mu?
Herkes de bizde kalıyor ya.
Tamam. Tamam anneciğim, sen merak etme. Onların da çok selamı var. İyi geceler.
Ya kızım, niye yalan söylüyorsun?
Gerçeği söylersen bu sefer ev hapsiyle de kurtaramam. Ya sen de annene söyle ne olur. Bizimkilere haber vermesin.
Şimdi bundan sonra Selin kızım, gel seninle biraz konuşalım. Tekrar iyi akşamlar.
Komiserim. Ben emaneti teslim ettiğime göre gidebilirim artık.
Kaybol lan, kaybol. Gözüm görmesin seni. Evet, Selin Hanım. Söyleyin bakalım. Orada ne işiniz vardı?
Beni olay yerinde gördüğünü söylüyor o dışarıdaki ama...
Sadece o kadar değil. Seni Aslı Metiner'i arabanın bagajına taşırken gören bir tanığımız var.
Ne? Yok artık.
Vay be. Toprağıma bak sen. Demek beni amirime şikayet ettin ha. E ben sana dedim. Bak. Görevimin başındayım hala. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben iyi bir polisim. Tamam. Yer yer akılsızlık ettik. Şuursuz davrandım. Ama hepsi iş içinde oğlum. Bak o kart çok önemli bir delil. Yanlış ellere geçerse çok tehlikeli olur.
Ya o yanlış şey seninkiyse? Ha? Nereden bileceğim? Bütün o insanlara sen şantaj yapıyorsan? Hı?
Sen bir polise iftira atmadan önce bir düşün.
İşini adam gibi yapıyorsan iftiradan korkmana gerek yok.
Bak, güzel kardeşim. İyi güzel edebiyat yapıyorsun da bilmediğin şeyler var. Ben o şantaj videolarını çeken suç örgütünün peşindeyim. Sen bu adamları tanımıyorsun. Bak bu adamların şakası yok.
Bence sen bu adamları fazla gözünde büyütüyorsun. Belli ki beceriksiz herifler.
Ne demek o?
Öyle olmasa videoları Açelya'nın eline geçmezdi.
Geçti. Ya geçmedi. Ne bileyim. Sana ne? Sana ne Toprak? Sen niye taktın kendini bu hikayeye? Sen niye yoruyorsun kardeşim? Bak güzel kardeşim. Şu kartı bana güzelce ver. Ben de senin arkadaşına yardım edeyim.
Kimmiş o arkadaş?
Selin Güçlü.
Selin mi?
Ha.
Ne olmuş Selin'e?
Haberin yok mu? Kız bir yerinde durmuyor ki. Yine bir hatlar karıştırmış. Merkezde şu. Sorguda. Bir lafıma bakar oğlum. İstersen kimsenin başı ağrımadan çıkarırım onu oradan. Ama önce kartı vereceksin.
Veremem.
Niye, niye?
Çünkü bende değil.
Nerede?
Çaldırdım.
Lan ne ara çaldırdın? Kim çaldı?
Bilmiyorum, onu çalacak tek kişi sensin.
Lan ben çalmış olsam burada işim ne?
Selin, senin ne işin var burada? Ne oluyor?
Aa, ikimizin başına da çorap örüyor. Olan bu.
Ne olur sadece 2 dakikacık göreceğim. Ya sadece 2 dakika lütfen.
Mümkün değil, görüştüremem.
Neyse kızım ya. Yasak diyorlar, izin vermiyorlar işte. Israr etme daha fazla.
Ya sadece 2 dakika. Ya ne olur yani izin verseniz ölür müsünüz?
Hande!
Hayır. Ben seni görmeden şuradan şuraya adımımı atmıyorum. Gitmeyeceğim. Hayır gitmeyeceğim. İstiyorsanız beni de atın nezarete. Merhaba hocam.
Ne oldu?
Çok vaktim yok, iyi dinle. Aslı'nın bir fikri var.
Ne fikri?
İşe yarar mı? Sağlam bir yalan bizi gerçeklerden çok daha iyi korur.
Evet. Söyle bakalım neymiş bu önemli mesele?
Komiser bey, ben nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Bir yerden başla kızım.
Ben demin size biraz yalan söyledim.
O kadarını anladık. Atılınca nezarete aklın başına geldi tabii.
Geldi, evet. İşin aslını anlatmak istiyorum size. Bu noktaya geleceğini bilseydik inanın yapmazdık ama bilemedik. Ya, mesele bu kadar büyüyünce de çok utandım. Korktum.
Ya sadede gel kızım. Allah Allah. Bütün gece seni mi bekleyeceğiz?
O şahit doğru söylüyor. O gece oradaydım. Aslı'yı Eren Hoca'nın bagajına ben koydum. Biz kızlarla şaka yapalım dedik.
Şaka.
Kötü bir niyetimiz yoktu. Aslı'yı da Eren Hoca'yı da korkutup biraz eğlenecektik. Ama biri görüp polise söyleyince işler karıştı. Biz de ne yapacağımızı bilemedik.
Kızım. Bu sizin yaptığınız resmen adam kaçırma. Eğlenceden anladığınız bu mu sizin? Utanmıyor musunuz devletin polisini meşgul etmeye? Sizin yüzünüzden bütün gece nelerle uğraştık.
Çok, çok haklısınız. Çok özür dilerim.
Yok ya. Suç işle, özür dile kurtul. O kadar da kolaydı tabii. Kızım, siz bu işleri çocuk oyuncağı mı zannediyorsunuz? O hocanız şikayetçi olsun da görün o zaman şakayı.
Pislik herif. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Ahlaksız köpek.
Beyefendi lütfen.
Bırakın. Bırakın, geberteceğim bu herifi. Şerefsiz!
Lütfen sakin olun, burası karakol beyefendi lütfen.
Gel. Sen çık. Vallahi hocam ne diyeyim ne söyleyeyim bilmiyorum. Seni de beni de sefil etti bu çocuklar.
Hocam gerçekten çok özür dilerim. Şakaydı. Aslı'yı da sizi de biraz korkuttuktan sonra ortaya çıkıp anlatacaktık her şeyi. Finalde hep beraber güleriz derken işler karıştı işte.
Gülerdiniz tabii kızım. Gülerdiniz. Yemin ediyorum bıktım bu zengin çocuklarından.
O verdiğimiz gaz falan da zararsızdı. Sizi uyuttuk sadece. Aslı kimse beni korkutamaz diye iddialaşıyordu bizimle. Biz de bir oyun oynayıp ders verelim ona dedik. Okuldan bir hocayı katarsak da daha havalı olur diye düşündük ama birinin görüp de polise haber verebileceğini düşünemedik tabii.
Düşünemezsiniz kızım. Düşünemezsiniz tabii. Yani herkesi kendiniz gibi akılsız bilirseniz düşünemezsiniz. Bir de dayılık yapıyorlar. Öyle bizi buraya niye getirdiniz diye. Babaları veriyor bunlara parayı. Peşine de düşmüyor. Bak hoca, bence şikayetçi ol, sürtülsün burunları.
Yok komiserim, gerek yok. Şikayetçi değilim. Siz arkadaşı evine gönderin. Saat geç oldu. Ailesi merak etmiştir zaten.
Yani Bahadır Bey anlıyorum ben tabii. Yani sizin yerinizde kim olsa delirir tabii. Ama lütfen ne yapıyorsanız kendinize yapıyorsunuz. Yazık. Biraz sakin olun.
Hocam yaptığınız şeyi gerçekten takdirle karşıladık. Yani biraz şımarık büyümüşler. Hocam tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim komiserim. Sağ olun.
Ne bırakıyorsunuz bu adamı ya?
Bahadır Bey, bir yanlış anlaşılma olmuş. Mesele açığa çıktı. İsterseniz siz odama geçin, ben size durumu izah edeyim.
Anne hadi gidelim artık.
Evet, nihayet.
Selin.
Toprak?
Ne oluyor?
Kaçırdım bütün tantanayı. Yani... Oho. Olaylar olaylar. Hadi anneciğim biz gidelim.
Yani bilgisayarımı Güven çalmadı diyorsun yani.
Öyle görünüyor.
Doğru mu söylüyor sence?
Yalan olsa, çalmamış olsa bir daha benimle karşılaşmazdı. Kurcalamaktansa kendini unutturmaya bakardı.
Haklısın.
Selin. Aynı bıraktığım gibisiniz. Böyle kaşlar çatılmış. Ne oldu?
Yeni bir şey yok. Aynı problemi çözmeye çalışıyoruz. Video sorunsalı.
Bilgisayarın bulunamadı mı?
Maalesef. Bilgisayarımda, videolarda, hafıza kartı da ortada yok. Anlaşılan o polis çalmamış. Ve Ilgaz da yapmış olamaz. Of, başka kimse de aklıma gelmiyor.
Niye bu kadar taktınız ki siz buna? Yani çalınmasaydı ne yapacaktınız ki?
En azından videoları kullanarak Ilgaz'ın bu işle bir ilgisi olup olmadığını öğrenmeye çalışırdık.
Nasıl?
Ne bileyim, şantaj yapardık. Yani numaradan tabii. Bir ilgisi varsa yemi yutardı. Yoksa umurunda olmazdı. Ama videolarla birlikte bu şansımızı da kaybettik tabii.
Dediğin şeyi çalmış olan kişi de yapabilir aslında. Yani sadece bu yüzden bile çalmış olabilir.
Ne bunlar?
Paris'e 2 bilet. Bu akşam.
Onu görüyorum da. Niye sık boğaz ediyorsun beni? Bu kolay bir karar mı zannediyorsun Ilgaz?
Çok zor değil aslında. Sen zorlaştırıyorsun.
Tabii senin için söylemesi kolay.
Bak düşün.
Eğer Selin ortalığı karıştırmasaydı biz şu an düğün hazırlıkları yapıyor olacaktık. Bu sürpriz beni olduğu kadar seni de sevindirecekti. Şu an yine boş ver düğünü, herkesten gizlice gidip evlenelim, bitsin gitsin diyecektik. Melisa, en sevdiğin şehirde. Aileler yok. Canımızı sıkacak kimse yok. Sadece sen, ben, bir de aşkımızın meyvesi. Kararın ne olursa kabulümdür. Ama ben o uçak kalkana kadar seni bekleyeceğim. Son ana kadar umudumu kaybetmeyeceğim.
Tamam. Düşüneceğim. Haber veririm sana.
Haber verme. Sadece gel.
Neyse, kalkıyorum ben. Görüşürüz. Görüşürüz.
Lan! Kaçma! Gel buraya! Selin? Sen... Lan! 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 Lan dur!
Demek videolar senin de.
Siz mesaj attınız bana. Oyun mu oynadınız lan bana?
Numaranı gizledin değil mi?
Tabii ki. Şimdi bekleyip göreceğiz bakalım. Yemin tutacak mı? O güvenle birlikte misiniz yoksa tek mi çalışıyorsun?
Güven diye birini tanımıyorum.
Açelya'nın sevgilisi kimdi peki?
Açelya sizin arkadaşınızdı, benim değil.
Açelya'nın gizemli sevgilisi de senin arkadaşınmış duyduğuma göre.
Yanlış duymuşsun. Yalan söylemişler sana güzelim. Elinizde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamazsınız. Bırakın beni gideyim.
Sen derdini polise anlatırsın. Selin arasana polisi.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz burada? Çöz şunu.
Memur bey, bunlar beni alıkoydu. Şantaj yapıyorlar.
Konuşma lan. Sana mı sordum? Sana mı sordum? Doğru mu söylüyor?
Şantaj yapmadık.
Numaraydı.
Videolar onun mu anlamak için.
Onunmuş gerçekten de.
Biliyorum. Ben kaç aydır bu herifin peşindeyim. İş üstündeydik, iş. Takipteydim. Suçüstü yapacaktım. Geldiniz içine ettiniz. Hadi Halim hadi. Çöz şunu. Tak kelepçeyi de.
Ne oluyor ya?
Konuşma lan yürü.
Ne oluyor oğlum?
Siz de verin şu hafıza kartını artık.
Ya söyledim ya, bizde değil hafıza kartı. Çalındı.
Kimin çaldığını da bilmiyoruz. Blöf yaptık.
Ulan siz benim başıma bela mısınız? Kartı çaldırdınız. Operasyon içine ettiniz. Kendi kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Neyin peşindesiniz siz? Ha? Dua edin de bu herifi konuşturayım. Yoksa yine yakayı kurtaracak. O videolar arkadaşınızın cinayetini çözmeme yardımcı olabilirdi. Sadece bunu berbat etmediniz. O işi de baltaladınız.
Katil Ilgaz olabilir. Açeli ondan çalmış videoları belli ki. Buraya geldiğine göre...
Öyle mi Selin komiserim? Pardon. Biz bu işi bilmiyoruz. Bu kadar basit değil. O arkadaşınız bundan çalmakla kalmamış. Şantajcılığa da soyunmuş. Şantaj tehlikelidir. Para vermek istemeyen birileri elbet çıkar. Anladın? Meseleyi kökten çözmek isteyen birileri. Yani arkadaşlar, bu sümsüye gelene kadar şüpheli listesi bayağı geniş. Katil var ya, o videolardaki tiplerden herhangi biri olabilir. O yüzden size son kez söylüyorum. O kartı bulursanız hemen bana getirin. Bir daha da polisin işine karışmayın. Seri Salim hadi.
Oğlum bunlar kim? Bunları niye bulaştırdın?
Ağzı sıkı çocuklardır. İkisi de elime bakıyor. Öl desem ölürler icabında.
Abartma be sen de. Öl desen ölürlermiş.
Ya ölmezler de, satmazlar da.
İnşallah.
Kardeşine bir şey olmaz merak etme. Biz de teşkilatız icabında. Sen onu bunu bırak da bir süre ortalıkta görünme. Kaybolmana bak.
Benim de niyetim o zaten. Bu akşam Paris'e gidiyorum.
Hah. Rahat ol be oğlum.
Açmıyor. Üf, neyse eve gidince konuşurum. Bakalım nişanlısının son vukuatını duyunca ne yapacak? Ne düşünüyorsun?
Galiba adam doğru söylüyor. Yani mantıklı gelmeye başladı dediklerini düşününce. Açeli'nin şantaj yaptığı herkesin onu öldürmek için bir sebebi vardı.
Kayıtları elimizden kaçırmasaydık. Ya neyse en azından Ilgaz'dan kurtulduk. Bu da bir şeydir.
Alo, Ebru? Ya ben gelemeyeceğim. Kılık kıyafetim de müsait değil zaten. Kırılmaz, niye kırılsın? Of, tamam. Tamam haklısın. Birazdan orada olurum. Tamam, hadi görüşürüz. Hande'nin doğum günü de bugün, parti yapıyorlar. Ay, gitmezsem bir sene dilimden kurtulamam şimdi.
E ben bırakayım seni o zaman.
Sen de gelmez misin?
Tatlı küçük yalancılar.